Evet arkadaşlar, bugün size Adobe Reader kurulumu ve içerikleri hakkında bilgi vereceğim. İlk öncelikle Adobe Reader hakkında kısa bir bilgi sahibi olalım. Adobe Reader ne işe yarar? Doküman dosyalarını görüntüleme programıdır. Adobe Reader ile form doldurabilir, PDF imzalayabilir, belge paylaşabilir, PDF oluşturabilir ve birçok şeyi Adobe Reader ile yapabilme imkanına sahibiz. Şimdi ben Adobe Reader'ımı indirdim arkadaşlar ve Adobe Reader'ımın setup'ını açıyorum bilgisayarıma kurabilmek için. Bilgisayarımızda bir ekran çıkıyor. Kullanıcı hesabının denetimi diye. Biz bunu bilgisayarımızın değişiklik yapmasını istiyorsak, yani kurulumumuzu başlatmak istiyorsak evet butonuna tıklayarak kurulumumuzu başlatmayı deniyoruz. Daha sonra arkadaşlar Adobe Reader Turkish kurulumu şu anda gördüğünüz gibi yüklemeye hazır halde. İşlemcimizin hızına ve donanım yapısımıza bağlı olarak bu işlem birkaç dakika sürebilir. Bunun için biraz sabırlı olup beklemek gerekiyor. Daha sonra yüklemeye hazır Adobe Reader'ımızı istersek hedef klasörünü değiştirebilir veya yükle diyerek direkt yükleyebilir ya da iptal sekmesinden çıkabiliriz. Biz direkt yüklemek istediğimiz için yükle sekmesine tıklayarak Adobe Reader'ımızın kurulumu başlatılıyor. Seçtiğimiz programımızın özellikleri kuruluyor şu aşamada. Bu kurulumumuz birkaç zaman alabilir. Evet, kurulumumuzun başarıyla tamamlandığını görüyoruz ve kurulumu bitirmek için bitir butonuna tıklıyoruz. Bitirdikten sonra bu sayfadan çıkabilir. Masa üstümüzdeki Adobe Reader sayfamızı açabiliriz. Adobe Reader sayfamızda bize karşımıza ilk gelen lisans sözleşmesi olur. Genellikle biz bu sözleşmeyi pek okumasak da kabul ederiz. Tekrar o şekilde biz de kabul ediyoruz sözleşmemizi. Evet, gördüğünüz gibi şimdi bütün program hazır hale geldi. Bilgisayarımızın masa üstüne kurduk. Tek yapmamız gereken bir PDF dosyası açıp üzerinde işlemleri gerçekleştirebilir. Eğer ben daha önce bir PDF dosyası açmış olsaydım son konulan bir dosya aç dediğimizde şu açın altında veya üst kısmında daha önce açılmış olan PDF dosyalarını görebilmemiz mevcut olacaktı. Ben direkt sizlere Dosya diyerek, aç diyerek yeni bir PDF dosyasını açmanızı öğreneceğim. Dosya aç dediğimizde karşımıza şöyle bir ekran çıkar arkadaşlar. Burada ben PDF dosyasını nereden bulacağım gibi bir araştırmaya girer. Bizler benim PDF dosyam masa üzerinde olduğu için masaüstü sekmesinden direkt PDF dosyamı açarak aç sekmesine tıklayarak PDF dosyamı gördüğünüz gibi bu şekilde açıyorum arkadaşlar. PDF dosyamızı açtıktan sonra gelelim içeriğinin ve detayına girelim hep birlikte sizlerle. Dosya aç dediğimizde yine gösterdiğim gibi bu şekilde PDF dosyası açmamıza yardımcı olur. Kaydet dediğimizde ise PDF'nin veya PDF portföyünün kopyasını yalnızca PDF yazarı buna izin verdiyse kaydedebiliriz. Bizler izin verirse eğer PDF dosyamızı yani portföyümüzü kaydedebilme imkanına sahibiz. Fakat kaydettim, ben bunu bir de farklı kaydetmek yani kopyalamak istiyorsam farklı kaydet, PDF, Shift ya da Ctrl S, metin ve çevrimiçi Word olarak kaydetme imkanına sahibim. Eğer diyelim ki e-postaya eklemek istiyorsak e-postaya ekle diyerek şu anda açılan sayfadan ekle diyerek e-postamıza ekleyebiliriz arkadaşlar. Daha sonra kapat dediğimde sadece ben eğer PDF dosyamdan çıkmak istiyorsam kapat dediğimde sadece PDF dosyamdan çıkar. Gördüğünüz gibi bu arada son kullanılan bir dosya en son bilgisayar 1G PDF dosyası olduğu için ilk karşımıza çıkan o oluyor. Biz tekrar bunu bu şekilde açabiliriz. Kapat dediğimizde gördüğünüz gibi sadece PDF dosyam kapanıyor ama program hala açık halde. Yazdır dediğimizde ise programımızı yazdırabiliriz. Çık dediğimizde ise komple Adobe Reader yani programdan resmen çıkmış oluruz arkadaşlar. Gelelim şimdi düzenle sekmesine. Düzenle sekmesinde geri alabilir, yineleyebilir, kesebilir, kopyalayabilir, yapıştırabilir, hatta silebiliriz arkadaşlar. Şimdi ekranımıza herkes dikkatlice baksın. Ekranımızı görüyorsunuz, siyah yazılar var. Ben düzenle diyerek, tümünü seç diyerek gördüğünüz gibi yazılarımızın hepsini tümünü seçten düzenle sekmesinden seçti arkadaşlar. Tüm seçimi kaldır dediğimde ise tüm seçimi kaldırmış oluyor. Anlık görüntü almak arkadaşlar, biz genellikle bir şeyin resmini çekmek için işte CTRL Shift Print Screen yaparak o şeyin görüntüsünü alabiliriz. Ama basitlik olsun diye düzenli anlık görüntü al diyerek de anlık görüntümüzü almış olabiliriz. Bul sekmesinden ise düzenle bul dediğimizde şuraya karşımıza bir ekran çıkar. Bu ekranda bulmak istediğimiz şeyi yazmasını ister. Bizler de yazalım. 17 Nisan 2012 Salı dediğimizde bize gördüğünüz gibi o alanı mavi yapıp etrafını çevirip benim bulmak istediğim alanı bana rahatlıkla gösterebiliyor arkadaşlar. Bunu nereden yaptık? Tekrar edelim. Düzenli bul sekmesinden bulmak istediğimiz şeyi bulabiliriz. Gelişmiş arama ise ben nasıl gelişmiş arama yapabilirim? Gelişmiş arama sekmesinden PDF'de bilgi bulabilmek için katmanlar, form alanları, ek açıklamalar, yerimleri ve dijital imzalar dahil olmak üzere sayfa içeriklerini aktarmak için düzenle gelişmiş arama diyerek buradan o işlemi kolaylaştırabilirim. Düzenle koruma sekmesinden ise genellikle güvenlik ayarları, güvenlik özellikleri sekmeleri, bir PDF'nin oluşturucusu, dijital imzaları doğrulamak için belgeyi bir sertifika ile şifreleyebiliriz arkadaşlar. Başkalarından almış olduğumuz sertifikalar güvenilen kimlikler listesinde depolanabilir. Diğer kullanıcılardan da sertifika istemek için Reader, düzenle, koruma ve güvenlik özelliklerini seçerek bu şekilde yardım alabiliriz. Gelelim sizlerle düzenle tercihler sekmesine. Düzenle tercihler sekmesinde belgeler kısmında ayarları açmak için, yani ayarlar üzerinde oynamak için düzenle, tercihler ve belgeler sekmesine geliyoruz. Belgeyi yeniden açarken en son görüntüleme ayarlarını geri yükle. Eğer ben bunu onaylamak istiyorsam yanına tik işareti, yani aktif hale getirebilirim. Çapraz belge bağları ayarını pencerede aç. Katman durumlarının kullanıcısı bilgiler tarafından ayarlanmasına izin ver. Belgelerin menü çubuğu, araç çubuklarını ve pencere kontrollerinin gizlemesine izin ver. En son kullanılan listelerdeki belgeleri buradan bulabilme imkanına sahibiz. En son ne kullanıldıysa onları bulabiliriz. Ayarları kaydet dediğimizde ise değişiklik ayarlarını kaydedebilir. Eğer ben bu yaptığım değişikliği kaydetmek istiyorsam tamam. Eğer kaydetmek istemiyorsam, yani iptal etmek istiyorsam iptal butonuna basmamız yeterlidir. Genel sekmesinden ise temel araçlar yer almaktadır. Burada araçlara erişmek için tek tuşlu kısa yolları kullanmak, seçim aracının metinden önceki görüntülerini seçmesine izin vermek. Hani demiştik ya, düzenle sekmesinden anlık görüntü alabilme imkanına sahibiz. Biz bu anlık görüntünün sabit çözünürlüğünü kullanabiliriz. Eğer ben bunun burasına tik işareti koyarsam anlık görüntü alabilmem için buradan pikselini ayarlayabilme imkanına sahibim. Ama istemiyorsam tik işaretini kaldırırım. Tüm uyarıları buradan sıfırlayabiliriz. Adobe'den mesajlar, uygulama başlangıcı gibi varsayılan PDF işleyicisini seçmek için buradan tamam veya iptal diyerek çıkabilirim. Sayfa görüntüleme ise Gelelim sayfa görüntüleme. Varsayılan mizanpaj ve yakınlaştırma, yani sayfa mizanpajı otomatik, ikili, ikili sürekli, tek sayfa, tek sayfa sürekli olarak ayrılır. Yakınlaştırmayı yine otomatik olarak yapmasını istemişiz. Çözünürlük ayarlarını, pikselini buradan ayarlayabiliriz. Görüntü oluşturabiliriz. Düzgünleştirme metni dizüstü LCD ekran için olanını işaretlemişiz. Buradan yine tamam veya iptal diyerek çıkabiliriz arkadaşlar. Tam ekran ise, tam ekran sekmesinde ise kurulum, tam ekran kurulumu ile ilgili, kullanılacak monitörlerle ilgili, yani bu monitör mü, en iyi renkler mi, en geniş, en uzun, en büyük, ana, bunlardan birini seçebiliriz. Tam ekranda dolaşmak için bana yarayacak şeyleri buradan seçerek aktif hale getirebilir veya aktif hale getirmeyebilirim. Tam ekran görünümü belirleyebilirim. Arka plan rengimi değiştirebilirim. Fare imlecim hakkındaki bilgileri buradan sahip olabilirim. Tam ekran geçişlerini tüm geçişleri yok say diyebilirim veya varsayılan geçişi buradan ayarlayabilerek tamam veya iptal butonuna tıklayabiliriz. Yorum oluşturmada ise yorumları izleme, yani fontunu ben buradan Times New Roman diyerek fontumu değiştirebilir, font boyutumu ayarlayabilirim arkadaşlar. Opaklık açılır menüsünü buradan ayarlayabilirim. Açılır menü açılma davranışını buradan ayarlayabilirim. Yorum yapmayı buradan, bunlardan hangisini ben aktif hale getirmek istiyorsam onların yanına tik işareti koyarak tamam demem benim için yeterli olacaktır. 3D multimedya ayarlarında ise multimedya ile yapmamız gereken ayarlar 3D olarak yer almaktadır. Formlar kısmına gelelim. Formlar kısmında genel diye bir alan var. Bu alanda alan değerlerini otomatik hesaplar. Odak dikdörtgenini gösterir. Metni alanı taşıma göstergesini gösterir. Formları belge mesaj çubuğunda daima sakla. Vurgulama rengi. Alanları vurgulama rengi griymiş. Gerekli alanları vurgulama rengi ise kırmızıymış. Hani gerekli olanları kırmızıya, alanların normal vurgulama rengi ise gri olduğunu belirtiyor. Tekrar ben burada değişiklik yapmak istiyorsam tamam, yapmak istemiyorsam iptal diyerek çıkabilirim. Gelelim okuma sekmesine. Okuma sekmesinden ise okuma sırası seçeneklerini belirleyebiliriz. Okuma sırasını belgeden anla, yani önerilen neyse onu almayı istiyoruz. Ekran okuyucu seçenekleri büyük belgelerde yalnızca geçerli görünür sayfalarını oku ya da yalnızca geçerli görünür sayfayı oku ya da tüm belgeyi oku diyebilme imkanına sahibiz. Büyük belgelerdeki minimum sayfa sayısı 50'ymiş. Ben bunu düzeltebilirim. Eğer sesli okuma seçeneklerinden ses düzeyinin düşük olduğunu düşünüyorsanız ses düzeyinizi buradan arttırabilir veya buradan düşürebilirsiniz. Varsayılan sesi kullanabilirsiniz. Konuşma niteliklerini kullanabilirsiniz. Bu şekilde Düzenle ve tercihler sekmesinden bunları yapmamız mümkündür. Ben iptal diyerek çıktım. Düzenle sekmesinden tercihlerimi kullandım. Şimdi gelelim görünümümüzün kısmına. Ben görünüm sekmesinden görünümü döndürmek istiyorum. Görünümü döndürmek için eğer saat yönünde istiyorsam Shift yani Ctrl 0 diyerek görünümü döndürebilirim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda görünümümüz döndü. Yani saat yönünde döndürdüm. Tekrar çevirmek istiyorsam görünümü döndür ve saatin tersi yönünde dediğimizde bize normal ekranımızın boyutunu gösterecektir. Görünüm sayfa görüntüsü dediğimizde ise tek sayfa görünümü yapabiliriz. Şu anda zaten tek sayfa görünümde. Kaydırmayı etkinleştirebilir. İki sayfa görünümünde gösterebilir. İki sayfa kaydırma imkanına sahibizdir. Biz daha detaylı olabilmesi için iki sayfa görünümü diyerek iki sayfa görünümü yapabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonra yakınlaştırma seçenekleri. Eğer ben bunu yakınlaştırmak istiyorsam yakınlaştırma sekmesinden direkt yakınlaştır diyerek yakınlaştırabilirim. İlk önce ekranımızı düzenleştirelim. Tek sayfa görünümü diyerek tekrar başa alalım. Daha sonra yorum. Ek açıklamalar ekleyebilirim, paylaşabilirim, göstermek ve gizlemek istediklerimi açabilirim. Okuma modu, tam ekran modu dediğimizde ekranımız tam ekran olarak gözükür arkadaşlar. Daha sonra ESC ile tam ekran modundan çıkabiliriz. Görünüm izleyici yüksek sesle oku. Evet, şimdi işin en eğlenceli kısımlarından biri diyebilirim. Ben de ilk gördüğümde pek fazla inanamamıştım ama gerçekten bu şekilde oluyormuş. Yüksek sesle oku dediğimizde işiniz var fakat PDF dosyasını okumak istiyorsunuz. Bunun için işimiz çok kolay. Görünüm diyoruz, yüksek sesle oku diyoruz. Sesli okumayı etkinleştir dediğimiz anda
Baf.
bu şekilde okuyor arkadaşlar. Ama yapmamız gereken tek şey yalnızca bu sayfayı oku veya belgenin sonuna kadar oku dememiz gerekmektedir. Sesli okumayı devre dışı bırakmak istiyorsak tekrar görünüm sekmesinden yüksek sesle oku, sesli okumayı devre dışı bırak diyerek devre dışı bırakabiliriz. Gelelim pencere kısmına. Pencere kısmından yeni bir pencere açabilme imkanına sahibim. Döşe dediğim anda yatay olarak ya da dikey olarak döşer arkadaşlar. Yatay olarak döşe dediğimizde bu şekilde döşüyor. Daha sonra arkadaşlar ekranımızı küçültelim sizin daha rahat görebilmeniz için. Ekranımızı döşe dediğimizde ekranımızı döşüyordu. Dikey olarak dediğimizde ise dikey olarak döşüyordu arkadaşlar. Bu şekilde ekranımızı döşeyebiliriz.
Pencere diyoruz. Tekrar tüm pencereleri küçült dediğimiz anda tüm pencereler küçülür. Arkadaşlar şu anda benim PDF dosyamın adı, yani açmış olduğum penceremin adı bilgisayar bilgi PDF dosyası olduğu için pencere sekmemde benim PDF'min adı gözüküyor. Fark ettiyseniz yanında tik işareti var. Yani şu anda aktif. Ben kullanıyorum. Bu pencere açık anlamındadır. Yardım sekmesine ise Adobe Reader hakkında bütün yardımlara, erişemediğimiz konulardaki her türlü yardımlara Adobe Reader yardım sekmesinden ulaşmamız mümkündür arkadaşlar. Gelelim bunların kısa yollarına. Sizlerle birlikte kısa yollarını da görelim. Buradaki aracımızdan Adobe Reader çevrim içi Create PDF kullanarak dosyayı PDF'ye dönüştürebiliriz. Ya da PDF dosyalarını çevrim içi Word'e dönüştürebilir, kaydedebilir, çıktı alabilir, e-posta ile gönderebilir, bir önceki sayfa, bir sonraki sayfa, sayfa düzenlerini buradan ayarlayabilir. Yakınlaştırmak istiyorsam yakınlaştırır, uzaklaştırmak istiyorsam buradan uzaklaştırır ya da buradan ayarlayabilme imkanına sahibimdir. Pencere genişliğini sığdır ve kaydırma etkinleştir dediğimizde kaydırmayı etkinleştirir ve pencere genişliğini de sığdırır arkadaşlar. Burası tam bir sayfayı pencereye sığdırmaya yarar. Yapışkan not ekleme. Bir şey ekleyeceksin veya bir şey oldu. O anda onu yazman gerekiyor. Yapışkan not ekleme diyerek buraya gördüğünüz gibi yapışkan not ekleyebiliriz. Şöyle üzerine yazılar yazarak yapışkan notumuzu ekledik arkadaşlar. Bu şekilde yapışkan notumuz burada. Tıkladığımızda gördüğünüz gibi yapışkan notumuz çıkıyor. Bu şekilde yapışkan notumuzu ekledikten sonra benim metni vurgulamam gerekiyor. Hangi metni nasıl vurgularım? Ben metni vurgulayabilmek için buraya gelir, yazımı seçer ve metni gördüğünüz gibi istediğimiz yeri vurgulayabiliriz. Vurguladığımız yerler fark ettiğiniz gibi sarı oluyor arkadaşlar. Yani vurguladığımı belli etmek istiyor. Bu şekilde metnimizi vurgulayabiliriz. Size göstermek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Foxit Reader kurulumu ve içerikleri hakkında bilgi vereceğim. Gelin şimdi hep birlikte Foxit Reader hakkında kısaca bir bilgi sahibi olalım. Foxit Reader, PDF dosyalarını okuyabilen ve üzerinde düzenlemeler yaparak yazdırabilmemizi sağlayan pratik ve bedava bir PDF dosyasıdır. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumumuza başlayabiliriz. Foxit Reader'ımızın setup'ını açıyoruz. Daha sonra arkadaşlar karşımıza bir pencere geliyor ve bu pencerede bizim bilgisayarımızın değişiklik yapıp yapmamasını öneriyor. Biz buna evet diyerek değişikliği kabul ediyoruz.
Şu aşamada ise arkadaşlar Foxit Reader program kurulumu aşağıdaki aşamalarla yapabilmek mümkündür. İlk adımımızda Foxit Reader bilgisayarımıza yüklemek için Next seçeneğini seçiyoruz. Eğer iptal etmek istiyorsak ise Cancel seçeneğiyle çıkabiliriz ama biz yüklemek istediğimiz için Next seçeneğiyle tıklıyoruz. Daha sonra bu adımda lisans sözleşmesini kabul etmek için bizim önümüze gelen bir sayfa var. Bu sayfada biz I accept the agreement diyerek bunu kabul ediyoruz ve Next diyoruz. Daha sonra arkadaşlar üçüncü adımımızda ise bizden program files'ı seçmemizi istiyor. Biz bunu browse olarak değiştirebiliriz veya klasörümüzü başka klasör olarak değiştirebilme imkanına sahibiz. Next diyerek ilerliyoruz. Daha sonra kurulumumuzu başlatabilmemiz için Install butonuna basarak kurulumumuza başlıyoruz. Şu anda kurulumumuz yavaş yavaş gerçekleşiyor. Son adımımızda ise kurulumumuz bu aşamada tamamlanmış oluyor. Launch Foxit Reader diyerek ve Finish butonuna tıklayarak kurulumumuzu bitiriyoruz. Bu sayfada ise bizden arka planımızın rengini değiştirip değiştirmememiz gerektiğini söylüyor. Biz arka planımızın rengini değiştirmek istiyorsak bunlardan birini seçmemiz yeterli. Fakat değiştirmek istemiyorsak eskiden hangi görünümdeyse onu kullanabiliriz. Biz rengini değiştirelim ve Next seçeneğiyle devam edelim ve Finish diyerek bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi PDF dosyamız, yani Foxit Reader dosyamız arkadaşlar bu şekilde. Ben bunu sizlere yakınlaştırarak göstermek istiyorum. Bu bizim PDF dosyamız arkadaşlar. Yani Foxit Reader dosyamız. Yeni bir dosya açmak istiyorsak eğer bu kısa yoldan gelerek masaüstü diyerek daha sonra benim PDF dosyam neredeyse onu bulmasını sağlıyorum. Benim PDF dosyam masa üzerinde olduğu için masa üstünden seçiyor ve bilgisayar bilgiyi açıyorum. Benim şu anda dosyam açılmak üzere. Gördüğünüz gibi PDF dosyamız bu aşamada açılmış oldu arkadaşlar.
İngilizce bir sürüm olduğu için size bunun hakkında pek fazla bilgi veremiyorum. O yüzden sadece kısa yolları ile ve toolbarsları ile ilerlemek mümkün olacaktır. Şu kısa yoldan gördüğünüz gibi turuncu sayfa gibi, klasör gibi açılan yerden dosya açıyoruz arkadaşlar. Buradan kaydedebilir, buradan farklı kaydedip kopyalayabiliriz. Çıktısını alır, e-mail olarak paylaşabiliriz. Daha sonra full ekran görünümünü sağlayabiliriz. El araç çubuğunu kullanabiliriz. Buradan ise metin görüntüleyici, bilgi notu seçici. Daha sonra metni seçebiliriz. Fotoğrafını çekebiliriz. Yani hani bizim print screen'de yaptığımız işlemi buradan direkt gerçekleştirebiliriz. Buradan ise arama yapabiliriz. Örneğin sizlerle bir arama yapalım. 17 Nisan 2012 Salı dediğimizde bizim PDF dosyamızda bulunan yeri bize gösterir arkadaşlar. Büyük yazdığım için sanırım olmadı. Tekrar deniyorum. Gördüğünüz gibi evet arkadaşlar, büyük yazdığım için kabul etmedi. Ama küçükken kabul etti ve o etrafını mavi yaptı ve benim daha rahat bir şekilde bulmamı sağladı. Buradan ise bir önceki sayfa ve bir sonraki sayfaya ilerlemem mevcuttur. Biz View seçeneğinden toolbarslarımızı seçebiliriz. Edit toolbars'ımızda bizim son eylemi geri alabilir veya son geri aldığım eylemi tekrar ileriye alabilme imkanına sahibimdir. Tekrar View toolbars'larımdan daha yeni yapmış olduğumuz işlemler basitteydi arkadaşlar. Forte kısmına gelerek buradan ise dosya açabilirim, kaydedebilirim, çıktı alabilirim, full ekran gösterebilirim, el aracını kullanabilirim, bilgi notu seçebilirim ve metni seçip ileri geri sayfalarımın yönlerini değiştirebilirim. Tekrar buradan ise zoomlama yapabilirim, sayfamı yakınlaştırabilirim, uzaklaştırabilirim. Bu işlemleri de buradan gerçekleştirebiliriz. Burada ise yazım üzerindeki değişiklikleri gerçekleştirebilirim. Burada dosya ekleyebilirim, daktilo kullanabilirim, metin kutusu, belirtme çizgisi, vurgulu metin, altı çizili metin, üstü çizili metin, altı dalgalı metin olarak not ekleyerek bunları da seçebilme imkanına sahibiz. Daha sonra tekrar her zaman yaptığımız işlem gibi buraya girip daha farklı toolbarslarımızı seçebilme imkanına sahibiz.
Read dediğimizde ise arkadaşlar sayfayı bize okur. Okumasını istiyorsak buraya tıklarız ve okuturuz. Tekrar durdurmak için aynı yere basabiliriz. İsterseniz deneyelim.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9 o'clock, 11 o'clock, 13.
İşte bu şekilde okuyabiliyor. Daha sonra tekrar aynı sekmelerden girerek başka bir araç çubuklarından seçebiliriz. Burada ise arkadaşlar bulut çizebiliriz, ok işareti çizebiliriz, düz çizgi çizebilir, dikdörtgen çizebilir, oval çizebilir, çokgen çizebilir, çoklu çizgi yapabiliriz, kalem aracını kullanabilir, silgi aracını kullanabiliriz. Mesafe belirler ve çerçeve koyabilme imkanına sahibiz. Tekrar giriyoruz. Form seçeneğinden formlarla ilgili bilgiler çıkıyor. Boya kutusu ve benzeri şeyleri yapabiliriz bizler buradan. Araç çubuklarına rahatlıkla ulaşabiliriz. İşte yazımızın şeyini değiştirebiliriz, fontunu değiştirebiliriz, büyüklüğünü değiştirebiliriz, rengini değiştirebiliriz. Soldan mı, sağdan mı, ortadan mı yazması için genel bilgileri buradan yapabiliriz. Arkadaşlar dediğim gibi İngilizce sürümü olduğu için sizlere burada pek fazla yardımcı olamıyorum. Bunun için beni dinlediğiniz için her şeyden önce teşekkür ederim. Kurulumumuzu kaldırmak için ise arkadaşlar şu sayfamızı kapatıyoruz. Sayfayı kapattıktan sonra ben denetim masasına geliyorum. Denetim masamı açıyorum. Program ve özelliklerime giriyorum. Daha sonra program ve özelliklerimden ekranı küçülteyim. Siz de biraz daha rahat görmüş olursunuz bu durumda. Bu şekilde dediğim gibi denetim masasına giriyoruz. Daha sonra işte program ve özelliklerimizi seçerek direkt Foxit Reader'ımızı buradan buluyoruz. Seçiyoruz ve kaldır diyoruz. Kaldır dediğimizde bize kaldırma işlemini yapıp yapmamasını soruyor. Biz evet diyerek kaldırma işlemi yapmasını öneriyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar kaldırdı. Foxit Reader'ımız yok artık. Kaldırma işlemini de bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.